Yürüyoruz. İnşallah doğru yere yürüyoruz.
Sen bana güven. Biz gerçekten yanlış gelmişiz.
Sana dedim ki biz ya.
Ağzıma tüküreyim. Acaba gidilmiyor mudur ileri? Sen gidip bir baksana.
Yok ya. Allah Allah.
Kaybolduk. <laughs>
Yanlış geldik. Sen bana güven. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Biz bugün iki
Konuş artık.
gezenti.
Gezen
Nereye gidiyoruz? Bugün nereye gidiyoruz?
Balat.
Bugün İstanbul'un neresini geziyoruz?
İnşallah Balat'ı.
Bugün Balat'a gidiyoruz arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar nerede olduğumuzu bilmiyoruz.
Mezarlar yukarı gideceğiz galiba.
Konum bizi değişik yerlere götürüyor.
Mezarlar yukarı gideceğiz galiba.
Bak mantığı biliyorum aslında.
Ne mantığını biliyorsun aslında?
Neyse bir elem üç gün oku. Gel aşağı bence.
Bir şey bilmiyorum.
Ne diyor? <laughs> Onu mu dinleyeceksin beni mi?
Ne kolundan çıktık ya.
Ha? Söyle.
Seni.
Ay bir limonata olsa içeriz.
Sadece limonata mı?
Güzel ne güzel. Seni sevmek. Ah güzel ne güzel.
Ne güzel.
Adamların radyosunda bir şarkı çalıyor. Ana sokaktan gitsek daha mantıklıydı acaba.
Şuradan girelim. Senin yüzünden olabilir mi? Ha? Senin.
Ay şu çeşme çalışıyor mu? Bakalım belimizmiş. Sen hiç su tutmayacak mısın? Ay daraldım ben ya. Arkadaşlar yanlış geldim herhalde.
<laughs>
Ara sokaklara girdik. Burada değişik insanlar.
Değişik insanlar.
<laughs> Burası bizim Selim Paşa gibi değil.
Ne oldu canım?
Tez geri dönelim.
Farklı mı geldi? Ay dur şurada kendime bakayım.
Hayır, sokaklar çok ara ve ıssız yani hiç kimse yok.
Ve
Hep adamlar var. Bilmiyorum. Ben çok korkmaya başladım. Burada vurulacağız, yürü git. Allah'ım ben korkmaya başladım. Tam sakin.
geldik. Şaka şaka.
Gördün değil mi? Adamın eli yüzü de çizik de.
Gördüm.
Telefonumuzu falan çalsalar. Her şeyimizi çalsalar.
Abi telefonum. Beni çalsınlar, telefonum kalsın. Geldik. Ama yemek yemeye yer arıyoruz ve yolun ortasından yürüyoruz, biliyorsun değil mi? Biz hala karar veremedik.
Bir şey oturmam lazım. Benim bacağım ağrıdı. Ben yaşlı bir insanım. 25 yaşındayım.
İyi ki.
Metroda en önde biz bindik ve ayakta kaldım bunun salaklığı yüzünden.
Benim salaklığım değil. Amca koydu diyorum.
Amca oturacağım yere koştu.
İki kere yer değiştirdik.
Ne yapayım ya? Amca koştu diyor. Sen anlamıyorsun.
Evet, biz ne yemeye karar verdik?
Hamburger.
Hamburger. Şöyle bir kafeye geldik. More Kafe. Arkamızda da turistler var.
Bir alayım bari rahat.
Tadım testi. Gurmeyim ben. Birazdan <laughs> oy vereceğim.
Ama hep elimiz var.
Biz niye cheeseburger söylemedik? Beğendin mi?
Bak köftesine gelmedim bugün. <laughs> Güzel mi peki? Bak. Ay ne güzel yerler varmış.
Biz bir yere gitmedik ki. Biz yanlışlıkla geldik oraya.
Balat renkli evlere gidiyor muyuz?
Evet, oraya gideceğiz.
Tamam buralarda da yiyebilirmişiz böyle.
Karnımız doydu mu doydu, boş ver. Çok abartmaya gerek yok. <laughs> Doydun mu?
Doydum.
Ev var, oralarda da çekiniriz. Bir tane evde 50 tane fotoğraf çekinemezsin.
<laughs> Güzel ablam benim fotoğraflarımı çekmiyor. Hep kendi çektiriyor.
Gel galerime bak. Gel.
<laughs> Ne galerisi?
Aynı evde o kadar fotoğraf çekemem.
<gasps> Güzel çıkmadım işte. Bugün hiç güzel çıkma enerjisi. <laughs>
Ay burası çok güzel. Arkadaşlar ayna buldum. Dedim ki Sinem'e gel burada fotoğraf çekinelim. Bana dedi ki bir arkamdan <laughs> çekilir misin lütfen.
Sen aşağıya geç.
Tada!
Çok güzel.
Çok güzel.
Ay dur snap çekeyim bari. Gizem ablamın manzarası güzel diye bizi çıkarttığı yokuşlar. Aa bu sokak.
Nereden tanıdık geldi? Ünlü bir yer mi?
İmkansızlar var işte. Gizem abla şey var ya, İncir Reçeli.
O sokak bu sokak mı?
O sokak bu sokak.
Yemin et.
Çok benziyor.
Aa, video çekelim o zaman. Ben oradan gireyim bulama, sen oradan gir bulama, birbirimizi bulamayalım.
Sonra kamerayı ne yapacağız? <laughs> Şuraya bırakalım.
Sokak mı?
Evet, şans eseri bulduk birazcık.
Oha, çok iyi tanıdım. Tamam. Arkadaşlar her yere ayna koymuşlar, çok güzel.
Etmeden yap yani.
Nasıl yapayım be? <laughs> Aa bak o.
İyi.
Rum lisesi mi? Bir şey lisesi.
Lise mi kız o?
Tabii ki de kullanılmıyor Gizem abla.
Aynen öyle.
Şurada. Bu da burada üstünü değiştiriyor.
Aa, salak.
Arkadaşlar prenses oldu bu. Of, burada okuyan yoktur herhalde. Özel diyor.
Özel tabii. <laughs> Tipinden belli olmuyor mu? Devlet olsa böyle olur mu? Basketbol oynuyorlar.
Arkadaşlar böyle bir yerde okuduğunuzu düşünsenize.
Bütün camlar da açık. Ay kafamıza top gelecek. Şey kuyruğumu tutar mısınız? Şehzade.
<laughs> Şey de Katya bir bardak su getirir misin?
<laughs> Şehzadem yalnız.
<laughs> Onu da de tam olsun.
Katya. Buymuş meşhur ev.
Gizem ablam beni çekemiyor. Aa, içinde insan var.
Hani lan?
Kedi mi köpek mi seviyor?
Ha şurada. Bak böyle, burada güzel çıkıyor.
Aa öyle mi?
O kamera var, iPhone var.
Aa böyle fotoğraf çekinelim. Ya nereye geldik? Yabancı hepsi.
Ay.
Restoranlar da orada.
<laughs> Anksiyetelerim tuttu. Tamam neyse.
Orası daha canlı, oraya gidelim.
Okay, let's go.
Okay, let's go.
Aşağı.
Go.
Sen de çık azıcık. <laughs>
Arkamızdan söyledi duydun mu?
Rezil olduk, duydum.
Let's go dedi.
Ay, ben dedim ki onlar Türk. Dedim ki hayır yabancı.
Bir şey olmaz, ne olacak?
Neyse evet.
Takip edin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın lütfen.
Like atmayı unutmayın.
Kanalıma abone olun.
Bakın sizin için burada rezil. <laughs>
Ay ben de ya zaten hepsi yabancı, Türk yok dedim. Adam nasıl gülüyor.
Adam bize baktı güldü yani. Şimdi Cennet Mahallesi'ne gidiyoruz. 2 dakikaymış. İnşallah doğru yerdir.
Doğru yer arkadaşlar. Bana güvenin. Yanlış geldik. O Ayşe'ye de söyle. <laughs> Arkadaşına sorduk, dedi ki biz Balat'a nasıl gideriz dedik. Bize 4 tane şey bindirmeli yol tarifi verdi.
Tamam o öyle gittiği için.
Hatta arttırdı, dedi ki bir dakika diyor.
Sus be sus.
Burası şurası herhalde.
Ya bu ev kapanmış.
Kapanmış olabilir canım.
Aa evet.
Ama keşke
Ferhatlar ve köpekler giremez. <laughs>
onu çekelim.
Böyle.
TikTok'tan bir replik bulayım. Şurası mı?
<laughs>
Bu mu?
İçin alınırlar değil mi? Haklısın. Bu hiç aklıma gelmedi. Oku.
Bunu çekeceğiz.
Nasıl çekeceğiz?
Ferhatlar ve köpekler giremez.
Biraz zayıf olmuyor mu?
Heh, bu kadar. Ben ne diyeceğim?
Orası değil miymiş?
Bak burası. Sahipsizlerin okulu.
Arkadaşlar, Sahipsizler dizisindeki okul bu okulmuş. Dizi burada çekilmiş.
Ben her şeyi... <laughs> Bütün dizileri izlediğim için.
Nasıl tanıdın?
Vallahi kapısından...
Cennet Mahallesi hemen yukarıdaydı. Az aşağıya geldik. Burada sahipsizlerin çekildiği okul varmış.
Ben az önce okulu gördükten sonra dedim ki sahipsizlerin evinde bulalım dedim. Ve evi bulduk bu arada. Evin yanından geçmişiz zaten bir kere.
Şu mu?
Evet, şu ilerideki. Şu an gözükmüyor ama gideceğiz şimdi.
Ses falan yok bu arada.
Evet, set vardır diyor. Neden yok? Şunlar setten kaçmıyor. Aha vallahi set var. Şu merdiven boşluklarından tanımış olabilirim. Burası.
Limonata içebiliriz burada.
Aa. Bak set var. Arkada çıkalım. <laughs> Belki biz de heyecanlanırız.
Ya biz yürürüz ya, bir şey olmaz.
<laughs> Set kuruluyor galiba.
Ya kuruluyor ya toplanıyor ikisinden birisi.
Bakın.
Hayır, bunlar şu an yeni kuruyorlar.
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Hazal
İçeridelermiş galiba.
İnşallah yakalarız.
Biz burada oturduk, onlar için <laughs> büyük ihtimalle göremeyeceğiz.
<laughs> Hazal abla foto ver bir tane.
Ben göreceğiz ama 5 saniye falan.
Göreceğiz bu arada. Şuradan şuraya giderken göreceğiz ama
5 saniye falan. Çok güzel çıkıyorum kız.
güzel bir kapıya oturmuş.
Annesi çıktı, gelini çıktı.
Gördünüz mü?
Onlar gitti mi?
Gelin mi? Hangi gelin?
Aha, onlar gitti.
Kim var içeride?
Bir tane daha yeni girenlerden diziye. O da onlar da gitti. Ama dediler ki Hazal'la başroldeki çocuk burada dediler. Ben o yüzden bekliyorum.
Gerçekten mi?
Ama bence yoklar, yalan söylediler.
İkisi buradaysa tamam.
Gelin kimdi? Biz bekledik. Gelmediler.
Hiç kimse yok.
Gitmişler. Evet ama set arabası da gitmişti zaten.
Şu ablanın peşine takıldık gidiyoruz. Ya ama geçti gitti ki. Ya.
Evet.
Gördün değil mi? Çocuk ölmemiş miydi dizide?
Hayır.
Son sahnesinde vuruldu ya finalde. Ben öldü zannediyorum.
Hayır. Amcası öldü sadece bunların.
O arabadalar, önümüzdeki arabalar gidiyorlar.
Amcası öldü sadece ve gidiyorlar.
<gasps> Ya ünlü gördüm. Hiçbir şey yapamadım ama ismini de bilmiyorum zaten. Koysak yetişirdik, şöyle fotoğraf çekinirdik.
Arabanın önüne atlasak böyle çok rahat atlayabilirdik çünkü çok yavaş gidiyorlar.
İsmi arkadaşlar.
Biz şimdi Eminönü'ne geldik.
Evet.
Fatih'e geçebilmek için.
Düz ilerliyoruz. Sarnıcının sırası. Vallahi kuyruğun başı neresi bilmiyorum ama bayağı bir sırası var.
Müze kartla girin. Oha, 1500 TL yapmışlar yabancılara.
Hayır. O yabancınındır.
Öğrenci öğretmen 90 TL, indirimli yerli 350.
Bana 90. Sana 350.
İndirimli yerli ne lan? Ben indirimli yerli miyim?
Sen indir. <laughs> Ben öğrenci olduğum için bana 90. Ben daha önce geldim gibi hissediyorum. Tamam hocam.
<laughs> Çek köle.
Geldim ben buraya. Biz Cennet Mahallesi'nin o çekildiği yerde. Neydi o? Kanatlar köpekler giremez çekiyorduk.
Ne giremem.
Sonra birileri geldi. Ablam bana dedi ki sesini kısayım mı? Hem ki yok gerek yok dedi. <laughs> Sonra adam çocuk diyor ki
Sonra çocuk dedi ki çekin çekin biz de çekeceğiz zaten.
onlar da bizim arkamızdan çekiyor. Ama dik dik baktıkları için utandım ve güzel çekemedik.
Yerde oturmamız lazım. Sinem ben çok yoruldum. <laughs> Ben çok yoruldum.
Hadi gidelim.
Dur 2 dakika oturmam lazım.
Hadi gidelim.
Şunu paylaşıp seni etiketleyeyim.
Ne o? Ya hayır, Instagram'da paylaşma.
Instagram'da paylaşacağım. Çok güzel.
Hayır. Bak YouTube ayrı, Instagram ayrı.
Annyeonghaseyo.
<laughs> Gülümse, kime güldü?
<laughs> Ne? Kime güldü?
Sana güldü şunlar.
Anladı mı?
Koreli ya, geri zekalı nasıl anlamasın?
Ya ne bileyim, sessiz söyledi.
Sessiz söyledi. Bütün herkes duydu, bir de diyor ki sessiz söyledi.
Bir daha söyle.
Onlar bizimle fotoğraf çekilmişti.
Yabancı turistler mi?
Evet, turistlerle fotoğrafımız vardı. Şu an nerede bilmiyorum.
Şu an üstümüze gelenlerin hepsi yabancı.
Okul gezisi bir şekilde geldi.
Topkapı Sarayı'na geldik şurada. Evet, orası. Sinem de buraya geldiğini şimdi hatırladı. Okul zamanlarında buraya gelmiş.
Çok 8. sınıf 7. sınıf falan yani, çok eski.
Saat 4:30 neredeyse. Burada da bir sıra var, kalabalıklık var.
Bakın 4:16.
Yerebatan Sarnıcı'nda da çok kalabalıklık var. Bakalım. Ah, zamanımız hangilerine yetecekse gideceğiz. Arkadaşlar saray.
Hani de video var aklımızda, onu çekeceğiz.
Millet gelip neler yapıyor. Biz burada <laughs> Prens resmini çekmek için geldik.
Aliye, Sultaniye, Osmaniye'ye gelmeyecektiniz. Böyle Topkapı arkadaşlar, size ücretsiz gezi yapıyoruz.
Kore bayrağı. Güney Koreliler.
Ay ben onları çok seviyorum. Ahmet'e bak ya amca. Anladı galiba. <laughs>
Güney Kore bayrağı mı? Annyeonghaseyo. Arkadaşlar bakın Galata Kulesi var orada. Topkapı Sarayı'nın manzarası bu şekilde. Keşke şöyle bahçeli olan bir sarayda yaşasaydım bakın. Şu alan çok güzel ve hiç kimse yok. Gidilmiyor büyük ihtimalle oraya.
Biz ay.
Ama sen hep onunla oynadığında hep telefonla oynamış gibi oluyorum. Hiç böyle ilgilenmiyormuşum gibi çıkıyor. Sen yalandan bilerek yapıyorsun. Sen çok fenasın.
Yemin ederim Allah çarpsın aklıma gelmedi. Buradan da gidilir.
Aşağı ineceğiz.
Gidilir ve buradan da.
15 yıl önce gelmişsin hatırlamam.
Buradan da geçilir bence. Hiç bilmiyorum.
Oradan geçilmesin seni var ya. <laughs> Seni mahvederim gel.
Kahve mavi bir şey içmek istiyorum.
Ben açım kızım.
Aç mısın? Bu sefer ben aç değilim, o aç.
Açım tabii.
Görüyorsunuz.
Ben çok zayıflamışım diye kilo almam lazım. Ben gezdiğim günlerde bir kilo veriyorum.
Oha, keşke ben de öyle olsam var ya. Gezme abi.
Ah!
<laughs> Salak ya, yürüyemiyor yüzünden.
Ayasofya dönercisi diyor. Oha.
Ne oldu canım?
Pahalı. Çocuğun yüzüne baka baka pahalı dedim. Çocuk diyecekti ki merhaba hoş geldin.
Ben de nakit vermeyi. <laughs> Biz de atalım mı?
Bir de yasaktır yazmışlardı. Burası mı şimdi? Go geldik.
Ay soğuk yok.
Aa.
Gözlüğüm düşecek ama.
Arkadaşlar. <laughs>
Ne oluyor?
Tam 350 TL, öğrenci 90 TL'ydi.
90.
Geldik. Yerebatan Sarnıcı'ndayız. Şu an geziyoruz.
Herkes para atmış.
Evet, herkes paralar atmışlar. Ben atmazdım. Ben Allah'a inanıyorum, <laughs> tamam mı?
Tabii.
<laughs> Bunun tarihi ne? ChatGPT'ye sorsana ne yani?
Su depolamak için mi öyle bir şey ya?
Bence öyle değildir.
Öyleydi.
Kültürleniyoruz.
Ya internet bile açık değil şu an.
Arkadaşlar bu şekilde gidiyoruz. Yani güzel şeyler var tabii. Mesela şurada bir tane tabut var. Tabuta benziyor. Bakın.
Koşturuyor beni.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Restoranın yanından geçiyoruz. Adam İngilizce işte davet ediyor bize. Welcome falan diyor. Ben de giderken dedim ki abi biz Türk'üz.
Abi de demedi. Biz Türk'üz diye bağırdı.
<laughs> Biz Türk'üz diye bağırdı.
Ondan önce de Topkapı'da ben dedim ki Koreli geçiyor. Bak dedim. Bağırıyor.
Video açıktı o zaman.
Açık mı da?
Ben güldüğüm halleri çektiğimi hatırlıyorum.
Evet. Ondan sonra bir daha bağırdı. <laughs> Böyle bağırıyor etrafta.
Annyeonghaseyo.
Bunu aldım, bu bozulmuş.
Arkadaşlar bu arada araştırdım.
He.
Su deposu olarak kullanılmış gerçekten.
Ben ne dedim?
350 TL çok bence pahalı.
Pahalı.
Bunun fakirlik ya da zenginlikle alakası yok çünkü bir şey yok içeride.
Bak 90 TL'ye öğrenci bence de pahalıydı bu arada.
Su var, su var, başka bir şey yok. 350 TL çok pahalı orası.
Hiç gerek yokmuş.
Çıkartamadım ama.
Neyin tadını çıkartamadın?
Gezinin keyfini çıkardım. <laughs> Keyif gezisinin tadını çıkar. <laughs> Tadı yok. Açılmadı ama gerçekten.
Gerçekten 2 saattir uğraşıyoruz ama şunun kapağını aç.
Çocukta bir güç zehirlenmesi var gördüm. Nasıl gururlandım, nasıl gururlandım.
Yani ne zannediyorsun?
Bak burada şurada şey yaparken normalde şurada vermiş, şurada nasıl suratı yaptı. Salak.
<laughs> Mal gibi ablası biliyorlar.
Ama açamadık.
Biz şimdi yemek yiyoruz. Baba şükür.
Arkadaşlar Ayasofya Camisi'ndeyiz. Akşam ezanı okundu.
Evet, o yüzden
Günü bitirdik. Felaket yorulduk. Saat 7:20 geçiyor ve biz evet ayakta eve gideceğiz şimdi.
ayaklarım çok ağrıyor. O kadar olmuş mu?
Bir de hiç oturmadan gezdik doğru düzgün. Domino's'ta o kadar çok eğlendik ki. Yani iki salak o kadar çok güldük ki. Bir dilim pizzam kalmıştı, onu alacaktım bana. <laughs> Çok kötü bakış attı.
Hayır, ben dedim ki pizzayı alacaksan kokar dedim. Kolayı da
İkisini de bıraktık.
Kolada gözüm kaldı bu arada. Ben sana dedim ki al onu dedim.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir şey oldu.